Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yolda bulduğum aletle ev yapacağız. Aklımda çok harika fikirler var. Sizlerle birlikte bunun içini çok güzel bir şekilde dizayn edeceğiz. Şimdi eşyalarımızı yavaştan yerleştirelim. İç kısmı yatak olacak. Yataklarımız da bu peçeteler. Direkt yerde yatmamız sert olur yani. Birazcık yumuşak olması için böyle yere peçeteler seriyorum. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi yatak ve birkaç parça eşyamızı yerleştirdik. Arabayla gideyim, yiyecek bir şeyler alayım. Evimde yiyecek bir şeyler olsun her zaman. Şimdi gidiyoruz. Belki birkaç parça eşya da getiririm. Evet. Şeker deposuna geldik. Arabamızı güzelce park edip birkaç parça şeker alalım. Evde acil durumlarda karnımız acıkınca yeriz. Bir tane muzlu alalım. Bir tane bu neyliydi ya? Çilekli alalım, pembe. Başka muzlu yok mu? Derinlerde var. Of. Aha, burada varmış. Tamam. Olamaz. Bagajda yer kalmadı. Neyse, bunu almayalım. Sonra bitince yine gelip alırız arabayla. Kapağını kapatıp geri eve dönelim. Şimdi bu şekerleri eve gidince nereye koyacağız? Tamam, şunun içine koyabiliriz. Çilekliyi koyduk. Muzluyu da koyalım. Aa, şeker kokusu alıyorum. Şeker. Aa, bu da ne böyle? İnanamıyorum. Kedi çocuk, burası senin mi yoksa? Evet kertenkele çocuk, burayı ben yaptım. Nasıl olmuş, beğendin mi? Çok güzelmiş. Ben de burada yaşayabilir miyim? Lütfen, çok beğendim. Benim de evim yok. Pijamaskeliler karargahında yaşıyorum. Bir düşüneyim. Aslında olur. İkimiz de buraya sığarız. Oldukça geniş bir yer burası. Ama gidip kendine yedek yiyecek getirmen gerekiyor. Benim şekerlerimden yemeni istemiyorum. Tamam tamam, yaşasın. Hadi arabayla gidebilirsin. Teşekkürler kedi çocuk. Çok iyi birisin. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Gidip kendime şeker getireyim. Ben de kertenkele çocuğun getirdiği şekerleri koymak için kap getireyim. Tamam. Kertenkele çocuğun yiyeceklerini koyması için kap getirdim. Kertenkele çocuk da hala gelmemiş. Düt düt. Yoldan çekil. Ha, geldin mi? Tamam. Şuraya park ediyorum.
Hey, aynı anda iki tane çilekli şeker almışsın. Of, çilekli şeker en sevdiğim kedi çocuk. Sadece iki tane aldım, merak etme. Of, neyse tamam. Bak sana şeker kabı getirdim. Bu senin şeker kutun. Buna doldurabilirsin. Ha, arabanın yanına çekmem lazım. Birazcık eşyam çok da benim. Tamam, bitti. Arabadan bir şey düştü. Eski yerine koyalım. Tamam, bu benim yatağım değil mi kedi çocuk? İçeriye alayım şöyle. Güzelce yerleştireyim. İşlem tamam. Birazcık yiyip yatalım böyle mis gibi. Oh. Kertenkele çocuk, bir açıklama yapmayacak mısın? Ne oldu kedi çocuk? Niye bu kadar sinirlendin? Bütün şeker stoğumuzu stoklayıp getirmişsin. İki tane şeker fazla aldım diye mi sinirlendin yani? İki tane mi? 8 tane şeker almışsın kertenkele çocuk. Utan birazcık, utan. O şekerleri hep birlikte topluyoruz. Hepimizin eşit ve aynı şekerlerden yemesi gerek. Sen haksızlık yapıyorsun. Ama ne yapayım kedi çocuk, karnım çok acıkıyor. Ne yapıyorsan yap. Ama benim hakkımı yiyemezsin. Kendi payımı alıyorum buradan. Hey, muzluları alma. Kertenkele çocuk, bak eşit aldım. İki tane sana, iki tane bana. İyi peki madem. İki tane şekerin hesabını yap sen kedi çocuk. Ben gidiyorum. Hey dur. Gecenin bu saatinde nereye gidiyorsun? Bekle. Şeker deposundaki bütün şekerleri alayım da görsen. Bütün şekerleri alıp başka bir ülkeye gideceğim. Bir daha buraya asla dönmeyeceğim. O şekerlerin hepsini unut kedi çocuk. İşte geldik. Gelin bakalım güzel şekerler. Kedi çocuk, cimriliğinin bedelini bütün şekerlerini kaybederek ödeyeceksin. Şimdi şu şeker deposunun kapağını açıp şekerlerimizi almaya başlayalım. Hayya hua. Bu sesler de ne? Süper kedi hızı. Benden habersiz şekerlerimizi çalıp gidebileceğini mi sandın gerçekten? Ey, bana engel olamazsın kedi çocuk. Çekil şuradan. Havada çok fena muzlu şeker kokusu var. Bu da ne? Terk edilmiş şekercikler. Sahibi yok mu ki bunun? Bir bakalım. Şuraya tırmanayım, yüksekten bakayım bir. Hu, kimse var mı?
Böyle yere koymasaydınız siz de. Benim oldu bunlar. <laughs> Sahibinin gelince yaşayacağı hayal kırıklığını hissettim. Umarım gerçekten terk edilmiş şekerlerdir bunlar. Yoksa sahibi çok üzülecek.
İttirme. Asıl sen ittirme. Boş yere uğraşma kertenkele çocuk. O şekerleri almana asla izin vermem. Çekil şuradan.
Gel kertenkele çocuk, orta yolu bulalım. Kendi payını alıp gitmene kimse bir şey demez. Ben sadece baykuş kız ve benim payımı korumaya çalışıyorum şu anda. Lütfen beni anlayışla karşıla. Aslında doğru söylüyorsun. Haklısın kedi çocuk. Özür dilerim. Tamam gel, barıştık mı o zaman? Gel ya, iki tane fazla şeker yemenden bir şey olmaz. Hadi eve dönelim. İstediğin kadar yiyebilirsin. Zaten bir sürü var. Değil mi? Ben de onu anlatmaya çalışıyordum sana kedi çocuk. Boş yere bana kızdın. Hadi eve dönelim. Atla arabaya. Olamaz. Bu da ne? Kedi çocuk dikkatli ol. Kaza yapacaksın. Aa. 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 Ay özür dilerim kertenkele çocuk. Bir an panik yaptım. Sen iyi misin kedi çocuk? Neyin var senin? Senin yüzünden düştüm. Ben... Kertenkele çocuk sen fark etmedin hala. Neyi fark etmedim? Dalgın olduğunun farkındayım kedi çocuk. Yaralanabilirdim. Onu değil kertenkele çocuk. Şekerlerimiz gitmiş. Ne? Olamaz. Birisi şekerlerimizi çalmış. Bak kertenkele çocuk, birbirimizle tartışmaya son verelim ama sana bir şey diyeceğim. Bizi ne kötü adamlar ne de onların yardımcıları yıkabilir. Bizi ancak birbirimiz yıkabiliriz ve durdurabiliriz. Biz tartışırsak bak görüyorsun düşmanlarımız birlik oluyor. Haklısın kedi çocuk, bu Romeo'nun işi olmalı. Biz de birlik olmalıyız bundan sonra, dağılmamalıyız. 2 dakikalık dalgınlığımızla bütün şekerlerimiz gitmiş. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Maalesef şekerlerimiz gittiği için çok üzgünüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.